Bütün dünya rekortmenleri bizler de e, bu Kaş'ı tercih ediyoruz. Çünkü hem fizibilite çok uygun, derinlik çok uygun, sıcaklık çok uygun, her açıdan çok uygun. Alexey Molchanov, yani dünya rekortmeninin e, Türkiye'deki ilk eğitmeniyim ve onlarla birlikte antrenmanlara da katılıyorum. Kaş'a geldiklerinde beni davet ediyorlar, aralarındayım e, sürekli. E, Kaş gerçekten serbest dalış için çok önemli. Bizler de bunu ülkemiz adına hani döviz girdisi olsun diye dünyaya tanıtmak için de e, özel olarak çalışıyoruz. E, federasyonumuz da dünya şampiyonalarını burada yapıyor. Türkiye Sualtı Sporları Federasyonu sporcusu olarak biz de milli sporcu olarak yarışıyoruz bu e, dünya kupalarında, dünya şampiyonalarında. Kaş Başka e, özel kupası da yapılıyor. Dünya şampiyonası da yapılıyor. Dolayısıyla burası bir cazibe merkezi haline gelmeye başladı. Bizler de sahada, ben özel derslerimi de burada veriyorum. Kaş Halk Plajı'nda. Belediyemizin sağladığı bu imkanlar doğrultusunda dünyada bir ilki gerçekleşti. Türkiye Sualtı Sporları Federasyonu, Sayın Kaymakamımız, Sayın Belediye Başkanımız bu hizmeti sporculara sunarak dünyada bir ilk gerçekleştirildi aslında bizim sahamızda serbest dalış konusunda. Dünyada ilk training merkezi, yani antrenman merkezi oluşturuldu. Kaş Başka mottosuyla meşhur ediyoruz. Bu da bizi çok memnun ediyor. Çünkü dünyanın en iyileriyle beraber antrenman yapıyor olmak da benim açımdan, kendi açımdan da çok geliştirici.
Pandemide özellikle e, rüştünü ispat etmiş bir ülkeyiz. Sağlık sistemimizde altyapımız çok kuvvetli. Dolayısıyla da yabancılar da bunu tercih ediyorlar. Burada kendilerini güvende hissediyorlar. Yani hijyen kuralları, sağlık açısından e, sosyal mesafe dikkat ediliyor ve e, açıkçası Kaş'ta da bu çok başarılı bir şekilde yönetilmiş, Antalya bölgesinde de. Onlar da tabii ki can güvenliğini çok önemsiyorlar ve Kaş'ı özellikle tercih ediyorlar. Yani artık biz Mısır'a gitmek istemiyoruz, onlar da gitmiyorlar. Burası cazibe merkezi haline geldi.